Hastamız 3 yaşında kız çocuğu. Yaklaşık 3 aydır devam eden karın ağrısı yakınmalarıyla yapılan tetkiklerinde sol üreter alt ucunda yaklaşık 15 milimetrelik bir taş tespit edildi. Birazdan dış idrar kanalından mesaneye, mesaneden de taşa ulaşıp taşı lazerle kırma işlemini yapacağız. Hasta küçük olduğu için biz ince üreterorenoskopu hazırladık. Bununla girip taşa ulaşıp lazerle kırmayı planlıyoruz. Çocuklarda taş, Türkiye gibi suların sert olduğu yerlerde sık görülen bir şey. Artı çocuklarda metabolik anomaliler de sık görülüyor. Dolayısıyla özellikle ülkemizde Güneydoğu Anadolu gibi bazı yöreler çocukların taşlarının sık görüldüğü yerler. Şimdi hastamızın taşını bakın lazerle küçük küçük kum şeklinde kırıyoruz. Yaklaşık yarım saat süren bir işlemle çocuğumuzun üreterindeki taşa lazerle ulaşıp kırdık. Bir iki tane küçük parçayı dışarı analiz için aldık ve üretere double J kateter takarak işlemi sonlandırdık. Şimdi bundan sonra 3 hafta sonra double J kateteri çekip üreteri yeniden kontrol edeceğiz.